Merhaba arkadaşlar, Takı Tasarım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben İlknur Dökmez. Bugün sizlere gerçekten yapımı çok kolay bir takı yapmasını göstereceğim. Çünkü e, benden kolay takılar yapmamı istiyorsunuz. E, ben de düşündüm neler yapabilirim diye. Size birkaç tane çeşit kolye yapımını göstereceğim. Çok fazla malzemeye gerek yok. Denemem için e, PandaHall bana e, ürün göndermişti. Ve e, böyle doğal taşlar var, çok güzel. Her tarzda e, doğal taş var. Bunlarla nasıl kolye yapabileceğiz onu göstereceğim. Bu videonun açıklamalar bölümüne de gelen ürünlerin linklerini ekleyeceğim. Bir yıllık bir indirim var. Bundan yararlanmanızı isterim. Ve yüzde üçlük bir indirim var aynı zamanda. Şu an gördüğünüz indirim kodunu yazarak sizler de yararlanabilirsiniz. Bir yıl boyunca aldığınız bütün ürünleri indirimli olarak alabilirsiniz. Böyle yuvarlak disk şeklinde doğal taşlara ihtiyacımız var. Bunu tabii ki Pandahall'den alabilirsiniz. Ve e, deri iplere de ihtiyacımız var veya elinizde varsa e, kaliteli makromelik ipler de olabilir. Ama deri kullanmak istiyorum. Bu e, sıfır nokta beş milimlik ama bunlar biraz daha kalın. bir milimlik bunlar da. Bunlardan kullanacağım. Çok fazla dediğim gibi malzemeye gerek yok. Bir de e, makasa ihtiyacımız var. Bir ölçü vermeyeceğim boyun ölçüsü olarak. Çünkü herkes e, nasıl kullanmak istiyorsa o şekilde yapabilir. Ben de kendi boyun ölçüme göre ayarlayacağım. O yüzden e, şimdi hemen başlayalım. İlk önce ben yıldız doğal taşıyla başlamak istiyorum. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Bununla çok küçük bir e, bozuk para gibi aynı zamanda ben laciverti seçtim. Lacivert e, deri iple yapacağım. Ben nasıl yapıyorum? Size bir küçük tüyo vermek istiyorum. E, kafa genişliğinize göre yapacaksınız. Herkesin kafa genişliği e, farklıdır tabii ki. İlk önce bunu kafa olarak düşünün ve e, bu çevresine gelecek şekilde böyle yapmanız lazım. Sonrasında Ve e, sonra kapama kısmı olacak. Kapama kısmını da yine biraz uzun bırakacaksınız. Yani bu şekilde bir uzunluk lazım bize. yetmiş, seksen, seksen sekiz, yani neredeyse doksan santim olarak e, kesebilirsiniz. Yani ne olur ne olmaz diye bir doksan santimde kesebilirsiniz. Ya da ilk önce iple deneyebilirsiniz. Bugün üç tane falan kolye yapımını göstereceğim. Çok kolay. O yüzden bu ölçü hep aynı olsun. Ortalıyorum. Ortaladım. Ortaladıktan sonra elimize aldığımız doğal taşı bu şekilde içinden geçireceğim. Böyle geçirdim. Geçirdikten sonra bunu tutuyorum. Böyle. Buradan şöyle biraz daha uzatalım. Şöyle açıyorum ortasını. Buradan çeviriyorum şimdi. Bir, kaymazsa tabii ki. Şöyle bir, iki ve üç. Gördüğünüz gibi üç tane çevirdim. Ve bunu çekiyoruz yavaşça. Elimizde tabii ki böyle kaydırarak şöyle. Deri olduğu için biraz daha tutunuyor ama kolay yani. Şöyle ayarlayacağız. Yavaş yavaş elimizde kaydırmamız lazım. Gördüğünüz gibi şekil alıyor. Tabii ipte bu biraz daha farklı ama e, deriyle daha şık duruyor. Tabii iple yapmak isterseniz size kalmış ya da deriyle yapmak isterseniz. Ve bu tarafından da bu tarafından da kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi isterseniz bu tarafı takabilirsiniz, isterseniz de bu tarafı. Çok şık oldu. Şimdi kapama bölümünü yapacağız. Tabii istediğiniz yönü kullanabilirsiniz. Bu size kalmış. Böyle bu şekilde ayarladım. Yani bir otuz santim herhalde, ölçmedim ama yaklaşık yani bir karıştan fazla. Kafa ölçüme göre ben e, tuttum. Bu kadar fazlalık kaldı. Şöyle buradan şöyle tutuyorum.
Küçük pipeti de aldım. Şimdi düğüm atacağım. Yine bir bakalım şöyle ortalama olmuş mu diye. Şöyle çevireceğim. bir, iki, üç. Buradan girdiriyorum ve çıkartıyorum. Bu kalan e, düğümü böyle yavaşça çekip burada hem çıkmasını engelleyeceğiz hem de düğüm atıyoruz. Biraz fazla çektim. Deri olduğu için biraz e, dikkat etmemiz lazım. Geri hemen çıkabiliyor. Böyle ortalayacağız dediğim gibi. Bu şekilde. Şimdi diğer tarafı da yapıyorum. Ee, diğer kolyelerin de kapaması aynı bu şekilde olacak. O yüzden e, hep aynısını göstermek istemiyorum. Bu uyguladığımı e, aynısını yapabilirsiniz. Böyle e, ayırdım çevirmek için. Bir beş santim kadar. bir, iki ve üç. Sonrasında hemen alıyoruz ve buradan girdiriyorum. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş çekersek bu şekilde. Burayı da sıkılayalım tekrar. Böyle oldu. Şimdi size nasıl kapandığını gösteriyorum. Çekerek böyle aslında kapanıyor ama açılıyor. Ve tekrar bunu boynunuzda kısaltmak için buralardan böyle tutuyorsunuz ve iki tarafa çekiyorsunuz. Bu şekilde.
Buraları ben bilerek uzun bıraktım. İsterseniz bunu kısaltabilirsiniz de. Ben rahat e, tutmak için yaptım bunu. Bu zaten sonra yumuşacık olacak. O yüzden e, rahatsız etmez beni. İlk başta biraz öyle sert görünebilir. Bu şekilde. Şöyle kısaltayım. Daha rahat görün. Ben biraz daha böyle kısalttım. Rahat görebilmeniz için. Aşağı kadar indirdim. Nasıl yaptığımı görmeniz için. Tabii bunu çekeceğiz sonra boynumuza göre. Zaten boynumuza takamayız bunu. Birinci modelimiz bu şekilde. Siyah olan e, deriyi seçtim ve ortalıyorum bunu. Şöyle ortaladım. Bu ucunu bu şekilde tutuyorum. Bir tane de doğal taşını aldım. Ortadan geçiriyorum. Şöyle kapatarak böyle yaptım. Gördüğünüz gibi dönebilir tabii ki. Ve düğüm atar gibi düşünün. Şöyle şöyle yapacağız. Ve hemen bunu buradan yine geçiriyorum. Bu aradan ve böyle şöyle sıkılayım. Ve buradan doğal taşımızı da geçiriyoruz. Ve çekiyorum yavaşça. Eşit bir şekilde çekmemiz lazım. Bu şekilde çok güzel bir kolye ucu oldu. Şöyle düzeltelim tekrar.
Ben böyle sade takıları çok seviyorum. İki tane böyle karşılıklı yapıp bileklikte yapabilirsiniz. Çok şık olacak. Yine biraz önce gösterdiğim kapamasını da o şekilde aynı yapacağım. Şimdi e, üçüncü modele geçelim. Boyun ölçüme göre eflatun renkte bir tane deri kestim ve ortaladım. Ortaladıktan sonra böyle e, bu ucundan girdireceğim, ortasından şöyle. Böyle girdiriyorum. Girdikten sonra hemen buradan delikten e, tekrar giriyorum. Tabii bu şekilde de kolyeyi kullanabilirsiniz. Bu da olabilir yani. Böyle de olabilir. Biraz daha sıkılayıp. Şimdi bunu biraz açayım. Az bir şey şöyle. Şimdi e, bu şekilde yapıyoruz. Karıştırmayın yani yönünü. Böyle olacak. Hemen arka yönden buradan bu şekilde gireceğim. Böyle kulaklar oluşacak. Buradan da böyle giriyorum. İki tane kulak oldu. Bu sefer yine bu altları alıyoruz. Şöyle size göstereyim. Çaprazlama olarak, yani sol tarafı sağ tarafa, sağ tarafı sol tarafa girdireceğiz. Buradan böyle girdiriyorum. Sağ tarafı da hemen sol taraftan ve bu şekilde, tabi bırakmayın çok fazla şey olmasın. Ve böyle biraz tabi ip olmadığı için, deri olduğu için böyle yavaş yavaş sıkarak kolye ucunu düzelteceğiz. Sert olduğu için deri biraz böyle oynama yapacak. Elimizle düzelte düzelte kolye ucu yapacağız. Çok aşırı hemen çekmeyin, kopma olmasın. Tabi deri de kopabilir. İsterseniz biraz daha gerginleştirebiliriz. Şöyle tam olsun.
Böyle bu şekilde çok şık bir e, kolye ucu oldu. Hemen kapamasını yapalım. Kolyelerimiz bitti ve bilekliğim de oldu. Bugün size üç farklı e, modelde nasıl e, kolay kolye yapabiliriz onu gösterdim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Lütfen e, beğendiyseniz bana yorum yapmayı unutmayın. Videomu beğenip paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.